Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu yukarıdaki araçlardan hangilerinde elektromıknatıs kullanılır şeklinde sorulmuş. Elektromıknatıs elektrik akımıyla elde edilen mıknatıs anlamına gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi 1. Telgraf. Tabi bunları en az bir defaya mahsus olmak üzere arkadaşlar ya MEB kitabından ya da Google'dan aratıp şekillerine, çalışma prensiplerine mutlaka bakmanız lazım arkadaşlar. Çünkü telgraf içerisinde, telefon içerisinde ve kapı zillerinde ve ampermetre dediğimiz akımı ölçen cihaz içerisinde elektromıknatıs kullanılmış oluyor. Ondan dolayı hepsinde elektromıknatıs kullanılır ve cevap E seçeneği doğrudur. Sorumuz K ve L mıknatısı arasında oluşan kuvvet çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alan kuvvet çizgilerimiz N'den S'e doğru olduğu için buranın N kutuplu, buranın S kutuplu ve yine bir mıknatısın iki kutup işareti var. Biri N ise diğeri S, birisi S ise diğeri N olacak. Buna göre 1. Mıknatıslar serbest bırakıldığında birbirlerini çekerler. Evet arkadaşlar bakın zıt kutuplu olan kısımları bir araya gelmiş. Bunlar birbirine çekim etkisi uygular ve birbirlerini çeker. Bir doğru. 2. X kutbu ile Z kutbu aynıdır. X kutbu S, Z kutbu S aynı mı? Evet. T kutbu S'tir demiş. T kutbu arkadaşlar S değil N olması lazım. Bu yanlış. O halde 1 ve 2 yani cevap B seçeneği doğrudur. Sorumuz şekil 1, 2, 3'teki mıknatısların manyetik alan çizgilerinden hangileri doğru çizilmiştir şeklinde soruluyor. Manyetik alan çizgileri N'den S'e doğrudur. N'den dışarı çıkmış, S'e doğru hareket etmiş. Bakın yönleri. S'in içine doğru giriyor. Birincisi doğru. Yine S'ten çıkıp N'e gitmiş. Bunun ok işaretleri yanlış çizilmiş arkadaşlar. Tam tersi olması lazım. N'den S'e doğru olması lazım. Bu yanlış. Yine U şeklinde mıknatısımız var. N'den S'e doğru düzgün manyetik alan çizgileri. Sonra uç kısmına geldiğimizde eğriler oluşuyor bu şekilde. Yine S'e giren, N'den çıkan manyetik alan çizgilerimiz var. Arkadaşlar bu da doğru çizilmiş. Yani 1 ve 3 doğru çizilmiştir. Cevabımız C seçeneği doğrudur. K ve L mıknatısları şekilde konumda tutulmaktadır. Buna göre K ve L mıknatısları arasında oluşan manyetik kuvvetin büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar K ve L mıknatısının arasında oluşan manyetik kuvvetin büyüklüğünden bahsediliyor. Manyetik kuvvet mıknatısların birbirlerine uyguladıkları manyetik etkiden kaynaklanan kuvvet. O zaman X ve Y kutup işaretlerinin şiddetine bağlı mı? X ve Y kutuplarının şiddetlerine bağlı arkadaşlar. Çünkü kutup şiddeti artınca daha fazla manyetik özellik sergilediği için buradaki herhangi bir birim yüzeyden daha fazla manyetik alan kuvvet çizgisi geçiyor. Daha çok etki uygulamış oluyor. 2.
İki mıknatıs arasındaki uzaklığa. Evet, manyetik kuvvetin şiddeti mıknatıs arasındaki uzaklığa da bağlı. Çünkü kutuptan çıkan manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı fazla olduğu için yaklaştığında bunlar birbirlerine daha çok bir etkileşim uygulayacaklar. Ondan dolayı çizgi sayısı arttığı için şiddeti artmış oluyor. Çünkü kutuplarda şiddet fazla. İki mıknatıs arasındaki uzaklığa da bağlı. Mıknatısların bulunduğu ortamın cinsi. Tabi arkadaşlar haliyle bu ortam boşluk olabilir, iletken bir ortam olabilir, yalıtkan bir ortam olabilir. Düşünün şimdi araya bir tahta koydum veya yalıtkan bir madde koydum veya arkadaşlar bir duvar koydum. Aynı manyetik kuvveti uygular mı? Uygulamaz. Yani mıknatısların bulunduğu ortamın cinsine de bağlıdır. O halde hepsine bağlı olduğu için cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir iple asılı X, Z mıknatısları arasına Y mıknatısı konulduğunda şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre mıknatısların KLM kutupları için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? X ve Z mıknatısının etkileşimi önemsizdir şeklinde not düşülmüş. Arkadaşlar bunların hepsi mıknatıs. Bakın X mıknatısı Y mıknatısı tarafından itilmiş. Normalde cisim ağırlığını yani mıknatıs ağırlığından dolayı düşey konumda kalması gerekirken ne yapmış? Sola doğru gitmiş. Yani demek ki bu mıknatıs Y mıknatısı X'i itmiş arkadaşlar. O zaman buraya N kutbu dediğimde ittiği için buna N diyeceğim. O zaman burası S. Z mıknatısı da gördüğünüz gibi düşey konumdan sola doğru gelmiş. Yani Y mıknatısı M mıknatısını ne yapmış arkadaşlar? Z mıknatısını ne yapmış? Kendisine doğru çekmiş. O zaman demek ki bunlar zıt kutuplu olmalı. M'nin kutup işareti arkadaşlar N olmalı diyeceğim. Tam tersi de olabilir. Çünkü biz K'ya N demiştik. O zaman S, S, N, S şeklinde olabilir. Şıklarda ikisinin olmaması lazım. Bakacağız. N, S, N. N, S, N var mı? Yok. S, S, N, pardon. S, N, S var mı? S, N, S var. O halde arkadaşlar cevabımız C seçeneği, yani sonradan yazdığımız şu kısım doğru olmuş oldu. K'ya S dedik, L'ye N dedik, M'ye S dedik. S, N, S şeklinde cevap C seçeneği doğrudur. K ve L mıknatıslarına ait manyetik alan çizgileri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar manyetik alan çizgisine baktığımızda burada X'ten Y'ye doğru gitmiş. N'den S'e doğru olduğu için buraya N kutbu, buraya S kutbu diyeceğim. Yine sol tarafa baktığımızda burası N ise burası S olması lazım. O zaman mıknatısın bu tarafındaki arkadaşlar kısım yanlış çizilmiş. Şunu şöyle düzeltelim. S'e girmesi lazım manyetik alan çizgisinin ters çizilmiş burası. Burayı düzeltmiş olduk. Sonra arkadaşlar burada da buraya S dediğimiz için burası N olduğundan dolayı N'den dışarı doğru olacağı için burası da doğru çizilmiş. Şimdi yorumlara başlayalım.
X kutbu N'dir. X kutbu N'dir. Doğru. Manyetik alan çizgisi dışarı doğru çıktığı için. X ve Y kutupları zıt kutupludur. X ve Y zıt kutuplu. Evet, N'den S'e doğru olduğu için. Mıknatıslar birbirlerine çekme kuvveti uygular. Evet, bu kısmı N, bu kısmı da S olduğu için zıt kutuplar birbirlerini çekecek. Yani bu mıknatıslar arasında çekme kuvveti gerçekleşecek. Bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Sorumuz özdeş KLM mıknatısları sürtünmesiz sistemde şekilde konumda hareketsiz tutulmaktadır. Mıknatıslar aynı anda serbest bırakıldığında hangileri ok yönünde harekete başlar demiş. Arkadaşlar mıknatıslarımız özdeş. Şimdi gördüğünüz gibi 2 ve D, 2D ve D kadar uzaklık var. Şimdi K mıknatısı L mıknatısında zıt kutuplu olduğu için itecek. Bu kuvvete F dediğimde arkadaşlar yine sağ taraftaki zıt kutuplu olduğu için bu da itecek. Ama daha yakın olduğundan dolayı daha büyük bir kuvvetle itecek. Tabi uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için yani buraya 4F de yazabiliriz. F'ten büyük de diyebiliriz. Arkadaşlar ben 4F yazmak istiyorum. Yani büyük bir kuvvet uyguluyor. O zaman L mıknatısı ne yapıyor? Sola doğru gitmiş oluyor. Ok yönde değil de ters yönde gidiyor. L'nin sola doğru gittiğini anladım. L mıknatısı M mıknatısı ne yapıyor arkadaşlar? Aynı kutuplu olduğu için itmiş oluyor. Bu sağa doğru gitmiş olacak. Yine N, N olduğu için L mıknatısı K mıknatısını ne yapıyor? Sola doğru itmiş oluyor. Sola doğru gidecek. O halde sağa giden yani ok yönde giden yalnız M var arkadaşlar. O zaman serbest bırakıldığında mıknatıslar M mıknatısı ok yönünde hareket eder. Cevap C seçeneği doğrudur. Sistemde X, Y, Z mıknatısları şekildeki gibi dengelidir. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1 bölü T2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ortadaki mıknatıs bu şekilde dengede kaldığı için sol ve sağdakilerin etkilerinin eşit olması gerekiyor. Bakın S, N dediğimiz için X mıknatısı Y mıknatısını kendine doğru çekiyor. Çekme kuvvetine F diyelim. O zaman Y de X'i çekmiş olduğu için o da F oldu. Yine Y mıknatısını Z de zıt kutuplu olduğu için o da çekiyor ve ortadaki cisim dengede kalıyorsa ki öyle demiş sistem dengede demiş. O zaman eşit şiddette çekmiş olması lazım F. Y de o zaman Z'yi eşit şiddette kendine doğru çekmiş oluyor. Ona da F dedim. Öğretmenim uzaklıklar farklı. Arkadaşlar uzaklıklar farklı ama mıknatısların özdeş olduğunu vermemiş. Yani demek ki buradaki arkadaşlar Z mıknatısının kutup şiddeti X'inkisinden büyükmüş. Çünkü uzakta olduğu halde X mıknatısı kadar bir etki yapmış arkadaşlar. Şimdi bundan sonra şöyle düşünüyorum. Lokalde denge yazıyorum. Bakın T1 sola çekiyor X mıknatısını ve yandaki Y mıknatısı da F şiddetinde manyetik kuvvet uyguluyor. O zaman T1'in F'e eşit olması gerekiyor. Aynı şey T2 için de geçerli. Z'yi T2 sağa çekiyor. Sola çeken de Y mıknatısı var. T2'nin de F'e eşit olması gerekiyor. Bize T1 bölü T2 oranı kaçtır şeklinde sorulduğu için cevap 1 olması, yani cevabın C seçeneği olması gerekir.
Sonsuz uzunluktaki düz bir telden geçen akımın oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi sonsuz bir tel düşünün arkadaşlar. I akımı geçmiş. Akım geçen teller çevrelerinde manyetik alan oluşturur. Diyelim D kadar uzaklıkta bir nokta diyelim. K noktasındaki manyetik alanın şiddetine BK dediğimizde K çarpı 2 tane I bölü D şeklinde oluyor. Yani manyetik alan sabitine, akıma ve uzaklığa bağlı olarak değişmiş oluyor. Buna göre 1. Telden uzaklaştıkça azalır. Evet, telden akım geçince çevresinde manyetik alan oluşturunca daha uzak bir yere gittiğinizde bunun etkisi azalmış olur. Uzaklıkla ters orantılı, doğru. Telden geçen akımla doğru orantılıdır. Akım ne kadar çok olursa çevresinde o kadar fazla manyetik alan uygular. Ondan dolayı bu da doğru. Tele olan dik uzaklığıyla doğru orantılıdır. Evet, tele olan dik uzaklıkla bakın ters orantılı olmuş oluyor. O zaman bu ifademiz yanlış olur. 1 ve 2 yani cevap D seçeneği olmalı. Sorumuz yeterince uzun ve üzerinden sırasıyla I2, 2 akımları geçen KLM tellerinden DD2D uzaklıktaki PRS noktalarında oluşan manyetik alan şiddetleri sırasıyla BPRS şeklinde verilmiş. Buna göre BPRS arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akım geçen düz telin çevresinde oluşturduğu manyetik alan K çarpı 2 tane I bölü D yardımıyla bulunur. K manyetik alan sabiti, I akım şiddeti, D de dik uzaklık. Şimdi her birisi için tek tek yazıyorum. P noktasındaki, R noktasındaki ve S noktasındaki manyetik alanları bir kere manyetik alan sabiti K'yı yazdım. Sonra arkadaşlar 2 tane I. I'miz 1I. İkincisinde 2I. Üçüncüsünde ise 2I şeklinde verilmiş. 2 tane 2I dedim. Sonra gelelim aradaki uzaklığa. DD 2D şeklinde veriliyor. D, yine D ve 2D şeklinde verilmiş. O zaman bu manyetik alana 2 dediğimde bu manyetik alan 4 olmuş oldu. Bu manyetik alan da 2 olmuş oldu. O zaman P'deki manyetik alan şiddeti ile S'deki manyetik alan şiddeti eşit ve R'deki manyetik alan şiddeti bunlardan fazla. R büyük, PS eşit, R büyük, PS eşit. Cevap E seçeneği olmalı. Yeterince uzun ve üzerinden I akımı geçen telin etrafındaki KLM noktalarında oluşan manyetik alan şiddetleri sırasıyla BP, BL, BM'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. BL, BM'den büyüktür. Bakın L ve M noktalarına baktığımızda akım geçen tele L daha yakın olduğu için L'deki manyetik alan şiddeti M'deki manyetik alan şiddetinden büyüktür. Bir doğru.
K ve L noktalarında oluşan manyetik alanlar zıt yönlüdür. Arkadaşlar sağ el kuralına göre baş parmağımız akımın yönünü bükülmüş dört parmağımıza manyetik alanın yönünü gösterdiğinde L noktasında içeri, M noktasında içeri, yani bu telin sağında sayfa düzleminde içeri, sol tarafında dışarı yönde bir manyetik alan oluşur. O zaman K ve L noktalarında oluşan manyetik alanlar zıt yönlü mü? Evet, biri içeri biri dışarı olduğu için zıt yönlü, doğru. Telden geçen I akımı artırılırsa KLM noktalarındaki manyetik alanlar artar demiş. Evet, akımla doğru orantılı olduğu için telden geçen akımı artırdığınızda etrafında oluşturduğu bütün noktalardaki manyetik alan artacak. Yani hepsi artar, bu da doğru. O halde cevabımız E seçeneği olmalı.